Merhaba arkadaşlar, bugün el ısındırmadan ranked giriyoruz.
Normalde tamam mı? Ben size yemin ederim benim şu ee...
İyi dinle beni.
Sağ ol. Güzel.
Mikrofonu kapalı unutmuşum, o yüzden bir süre boyunca ses yok, az sonra geri
on üç yaşında mısın?
Hayır, on üç.
Kanka Vandal alacaksan bana Şerif atsana ya.
Üzdüğüm için çok üzgünüm. Ama büyük resmimde yerin yok burada.
Ne?
Şerif.
Mide Vandal var.
Ses.
Bir düşman kaldı.
Oha.
Bu iş bende. Geri gel.
Ne? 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 <laughs> Eyvah Tufan eyvah, beş kişiyi mi gördün lan sen?
Beyler koşun.
Vallahi bilmiyorum.
Yok kanka, o yerden buldum ben maymunu. Bak bu. Ya böyle bir şey.
Nereye rushlıyoruz nereye?
Bu kömürden farkı yok kanka.
O maymun değil, o cesur yürek. O van, o maymun değil, cesur yürek.
Maymun kanka.
Heaven heaven.
Bir düşman kaldı.
Yürüsen.
Ananı
Eyvah eyvah eyvah. Arka
Gönlümün kırık olduğunu ifade etmeyeyim mi? Söylüyorum. Gönlüm kırık. Çünkü insan sevdiği kişilerden beklemediği hareketleri görür ise kırılır.